Merhaba, ben Safiye. Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Yine bu köyde evlendim. 34 yaşındayım. Evliliğim 10. yılına yaklaşırken içimdeki bazı boşluklar yavaş yavaş çatlaklara dönüştü. Kimseye söyleyemediğim ama artık içimde tutamadığım şeyler var. Bu anlatacaklarım belki size cesaret gibi gelecek ya da başka bir şey. Ama ne olursa olsun bu benim gerçeğim. İlyas'la evlendiğimizde çok güzel hayallerim vardı. Ama işte şehirdeki işleri derken, sonra köydeki tarlalarla uğraşması derken, sonra da her akşam kahvede okey taşları arasında kendini kaybederken ben bir köşede gittikçe silikleşen bir hayale döndüm. O beni her gün biraz daha unutuyordu. Her sabah tarlasına gitmeden önce göz ucuyla bile bakmadan çıktığı o evde ben hala aynı kadın olarak duruyordum. Ama içim her geçen gün bir göl gibi çekiliyor, çatlıyor, kuruyordu. İşte böyle günlerden birinde Cengiz denk geldi. Bizim mahallede iki sokak aşağıda oturuyor. El arabasında saman çuvalı taşıyordu. Yardım edeyim mi dedim esprisine. O da hafifçe gülümsedi. Gözlerinin içi gülen adamlardan o. Sessiz ama sıcak bir duruşu vardır yani. Bir süre sonra selamlaştığımız her gün biraz daha uzamaya başladı. Konuşmalar, sorular, tebessümler. Derken bir gün, balyaları beraber dizelim mi, senin de elin yatkındır deyince öylesine başımı sallayıp kabul ettim. Aslında balya erkek gücü gerektiren bir şeydir. Ama peki dedim. Samanların arasına girdiğimizde güneş henüz sıcaktı. Ama gölgelerin düştüğü o balyaların arasında farklı bir serinlik vardı. O an ne ben kendimdim ne de o Cengiz. Birer isim olmaktan çıktık. Adeta eski bir Yeşilçam sahnesinde gibiydik. Rüzgarın savurduğu buğday başakları gibi birbirimize yaslanmış ama bir yandan da savruluyorduk. O bana baktığında kendimi sanki göğsümde sakladığım eski bir mendil gibi hissettim. Unutulmuş ama dokunulduğunda hala mis gibi kokan. Bir ara yere oturduk. Saman balyaları sanki bizi saklamaya söz vermişti. Ellerimle samanları düzeltirken o anda zaman durmuş gibiydi. O bir şey demedi. Ben de suskun kaldım. O an sözcüklerin sustuğu ama duyguların yankılandığı bir sessizlik vardı. Bunu sadece yaşayan bilir. O gün o balyaların arasında içimde yıllardır sönmeyen bir kor tekrar harlandı.
Üzerime çöken özlem adeta samanlara bulaşmış gün ışığı gibi içime doldu. Her şey sustu. Sadece kalbimin o atışı vardı. O an ikiye bölündüm. Bir yanım başka, diğer yanımsa bambaşkaydı. O gün sanki uzun zamandır üşümüş bir bedenin sıcak bir sabun köpüğüyle dolu küvete girmesi gibiydi. İçimde bir temizlik, bir hafiflik ama aynı zamanda karışık bir huzur vardı. Bir müddet sonra Cengiz kalkarken başını eğdi, yere düşen bir başak gibi. Sanki bir sır paylaşmıştık ve artık o sır samanların arasına gömülmüştü. Ne yapacağımı bilmiyordum ama bildiğim bu daha başlangıçtı. Çünkü o günle birlikte içimde bir şeyler uyanmaya başlamıştı. Uyandırılmak istenen bir kadın gibi önce korkuyla, sonra merakla kendimi dinlemeye başladım. İlyas da hala aynıydı. Sabahları erkenden çıkıyor, gece geç saate kadar ya kahvede ya tarlada oyalanıyordu. Bense her geçen gün biraz daha görünmez oluyordum onun gözünde. Ama Cengiz, o başka bakıyordu. Sanki içimi görüyordu da sustukça daha çok anlatıyordum kendimi. Bir sabah evin arkasındaki çamaşırları toplarken uzaktan onun sesini duydum. Gündöndülere su vermeye gidiyordu. Elinde hortum, sırtı güneşe dönüktü. Sanki elinde su değil, yıllardır kuruyan içime bir umut taşıyordu. "Gelsene sen de" dedi. "Gündöndü de gölge çok dinlenirsin orada" dedi. Ben de peki diyerek gittim. Gitmemeliydim belki. Ama ayaklarım kendi kararını vermişti. Gündöndüler uzundu. Kimi eğilmişti güneşe, kimi dik duruyordu hala. Aralarına girdiğimizde dünya birden sessizleşti. Rüzgarın taşıdığı o sarı yaprak hışırtısı dışında hiçbir şey duymuyordum. Ayçiçekleri arasında yürürken Cengiz birden durdu. Elindeki hortumu bıraktı. Göz göze gelmedik ama kalp kalbe çarptı o an. Sonra hiçbir şey demeden bir yaprağı eliyle sıyırdı. İçeri doğru bir geçit açtı adeta. Ben de adım attım. Ama sanki sadece adım değil, yılların bastırılmış duygusu da onun yanına düştü. Ayakta durduk bir süre, yan yana. Sırtımı gündöndü arasında bir sapın gövdesine yasladım. Üzerimdeki yazlık elbisenin kumaşı rüzgarla birlikte tüy gibi hafifledi. O an içimde bir şiir yazıldı. Bir mısra gibi yükseldim, bir kıta gibi süzüldüm.
Cengiz kelimelere dokunmadan beni okuyan bir adamdı. Ve ben o satırların altında gözyaşlarımı yutan bir kadındım. Birden yere oturduk, rüzgarın serinliğiyle birlikte. Ama yorgunluktan değil. Sanki bir şeyden korunur gibi. Sanki üstümüzde güneş değil, olmadık bir şey parlıyormuşçasına saklandık gündöndülerin altına. Orada toprağın kokusu, ayçiçeği polenlerinin arasında başka bir karışıma dönüştü. Bir zaman sonra üzerime sinen şey yalnızca toprak kokusu değil, bir hatıraydı artık. Gözümün önüne hep o sahne gelir. Sıcak bir yaz filminde kadınla adam birbirine yaslanır. Kadın gözlerini kapatır ve o anda yönetmen müziği yükseltir. Seyirci de her şeyi hisseder. İşte o gün biz de öyleydik. Hiçbir şey söylemedik. Ama o gün döndülerin içinde ben yeniden yazıldım. Bir kadın olarak, bir eş olarak, bir insan olarak. Ve ne tuhaftır, o gün evin yolunu tutarken içimde uzun zamandır unuttuğum bir benliğe kavuşmuş gibi bir huzur vardı. Kimi huzurların biraz karanlıktan çıktığını o gün öğrendim. Ama biliyorum bu daha sadece bir ara durak. Asıl olan daha da derinde. Anlatacak çok şeyim var ama anlatabildiklerim bu kadar. Anlatamadıklarımı ise gündöndülerin gölgesine, saman balyalarının arasına bıraktım. Belki bir gün rüzgar onları başka bir kulakta fısıldar. Ama şimdilik sustuklarım da benimle kalsın. Evet arkadaşlar, bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeni bir itirafta yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, deryanızla kalın.